Merhabalar. Bugün Umre ziyaretimiz için nasıl hazırlandık? Valizimizde neler var? Bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum sizlere. 15 günlük bir Umre ziyaretimiz olacak. Bunun için 3 tane ben ferace koydum. Koyu renkli koydum. Dileyenler açık renkte de koyabilirler. Onun dışında 2-3 tane eşofman aldım. Bir de tişört lazım tabii ki feracenin içerisinde sıcak olduğu için. Örtüler genelde siyah tercih ediyorum ama isteyenler açık renkli örtü de koyabilirler tabii ki bu şekilde. Onun dışında pandemi devam etmese bile yine insanlar kalabalık, hava sıcak, toz kalkıyor. Bu yüzden ben biraz rahatsız olduğum için yine maske aldım yanıma. Maskelerin arkasını kulaklarımı rahatsız etmesin diye bir aparat da var yanında. Tabii ki yani istediğiniz her şeyi orada bulabilirsiniz ama ihtiyaçlarınızı yanınızda bulundurmanızda her türlü fayda var. Ağrı kesici mi? Baş ağrısı çekenler, belki yorgunluk, işte çok sıcak, her türlü baş ağrısı çekenler için bir ağrı kesici. Yara bandı aldım yanıma. Bir tane soğuk algınlığı için yine klimalar çarptığı için orada çok sıcak olduğu için klimalar daima açık. Otellerde olsun, namaz kılınan yerlerde olsun klima çok açık olduğu için bazen çarpabiliyor, fark etmiyoruz. Soğuk algınlığına karşılık bir ilaç aldım yanıma. Onun dışında bir tane nemlendirici yine sıcakta cilt için önemli. Bir tane ağrı kesici krem aldım. Boyun ağrısı çekenler, belki ayaklarında ağrı hissedenler için faydalı olacaktır. Başka ne aldım? Başka peçetem tabii ki. Bunlar elzem şeyler. İşte kulak temizleme çubuğu diyebiliriz. Diş macunu ve diş fırçası, bunlar önemli. Tarağım. Başka ne var? İhramdan çıktıktan sonra saçlarımızı kesip ihramdan çıkıyoruz biliyorsunuz. Makas bu adet, bir adet onun için. Kolonya tabii ki şöyle bir şey. İhramlı kişinin kokulu bir şey kullanması yasak. İhram dışında böyle elinizi dezenfekte etmek isterseniz bir şeye dokunduk falan diye 100 miligramın altında kabin valizinize ve çantanıza koyabiliyorsunuz kolonya. Büyük bir paket tercih etmedim. Çantamda birazdan söyleyeceğim. Ben genelde bel çantası ve bir adet sırt çantası kullanıyorum. Çantamda çok yer kaplamaması adına valizden çıkarıp koyuyorum günlük olarak. Daha önce gittiğimde böyle yaptım. Benim için çok rahatlık oldu. O yüzden tekli ıslak mendiller tercih ettim. Tekrar söylüyorum. Normalde kokulu kullanmak ihramlıyken ihram yasaklarından birisi. O yüzden ihram dışında tercih ettiğimiz bir şey. Başka gerçekten umre için olmazsa olmaz iki parça. Birincisi güneş koruyucu. Bunu kesinlikle yanınızda götürün. Sıcaktan cildi çok etkilenenler varsa benim gibi kullanabilirler. Bir adet güneş koruyucu, bir tabii ki güneş gözlüğü.
<laughs> Bu biraz saç lastiği. Bu benim herhalde fazla tedbirli olmamdan kaynaklı. Bunlardan ek aldım. Onun dışında ben cildime zemzemi çok iyi olduğunu fark ettim daha önceki gittiğimde. Otele geldiğimde soğuk zemzem, yani oteldeki dolabınızda beklettiğiniz soğuk zemzemi böyle bu tarz yüz temizleme pamuğuyla yüzünüzde zemzemi bekletebilirsiniz. Eğer cildiniz çok hassassa. Tabii ki şarj aletinizi unutmayın. Başka ne var? Başka yüz temizleme jeli almıştım. Koydum çantama. Başka bir adet şöyle defter aldım. Bir kalem. İçerisine gezdiğim yerleri yazmak, yaptığım duaları, işte neler yapmam gerekiyor, kaç adet tavaf yaptım, niçin yaptım. Bunları not almak adına bir not defteri ve kalem. Tavaf yaparken tavaf sayılarımı unutmamak için tabii ki orada da bulabilirsiniz ama daha önce gittiğimde böyle bir şey almıştım. Tavaf sayacı. Daha önce yine Umre'ye gittiğimde Medine'de sabah namazında üşümüştüm biraz. Bir adet dileyenler, eğer özellikle 15 tatilde gidenler, işte daha soğuk havalarda gidenler için tercihen çorap alabilirler yanlarına. Ayakları üşümesin diye bir yelek, bir hırka alabilirler. Bunu da aslında uçak için almıştım ama şöyle bir şey var. Otele gitmeyi tercih etmeyip gün içerisinde devamlı ibadetle meşgul olmak isteyenler, orada uyuyup kalkıp abdest alıp namaz kılanlar böyle bir yastık yanlarında taşıyabilirler tabii ki çantalarında. Şunu söylemek istiyorum. Gerçekten orada tavaf yaparken, ibadet ederken, gezerken sırt çantası önemli. Bu büzgülü çantalarınıza terliklerinizi, bir adet poşet, tabii ki bir yerlere girerken, bir mescide giderken terlikleri çıkarıp poşetin içerisine koyuyoruz. Bir poşet, bir terlik, bir çift terlik, bir de seccadenizi koyarsınız. Büzgülü çantalar gerçekten çok rahat oluyor. Ben bir de ön tarafıma şöyle bir adet bel çantası tercih ediyorum. Bel çantasının içerisine telefonumu, işte cüzdanımı koyuyorum, peçetemi koyuyorum ve çok rahat oluyor. Gerçekten böyle çok büyük bir çanta alıp arkamda, sırtımda böyle bir ağırlık hissetmek istemediğim için. Başka tabii ki birçok şey konabilir. Aklımıza şu an bizim gelenler bunlar. Sizlerden de eğer gidenler olup da ekstra tavsiyeleri olanlar varsa yorumlara yazabilirler. Neler koymalıyız, neler yapmalıyız şeklinde sizlerin tavsiyeleriyle de bizlere ve gelecek gidecek olan insanlara yardımcı olabilirsiniz. Bunun için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.